Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber efsane şeyler yapacağız. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar buraya yapmıştık ama ekran kaydı yoktu. Çok özür dilerim. Yani tam yaptık. <clears throat> Tam yaptık ve video gitti. Çok özür dilerim sizden. Yani buraları ne güzel yapıyorduk. Yapıyorduk. Sonra baktım video bitmiş yani. Sonra duraklat yani. Bastım. Duraklata. Şu an zaten OBS'de yapmıyorum. Bandicam'le yapıyorum, Bandicam'le. O yüzden sıkıntılı işler yapıyor. Sıkıntılı. Sonra arkadaşlar buraya yapmıştık ama tabii video çekmemiştik. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağımı hemen size kolay bir hemen anlatayım. Buraya arkadaşlar yatakhanemi yapacağım. Yani yatakhanem çok lazım mı diyeyim. Lazım mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Onu yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle beraber. İlk önce arkadaşlar şöyle şey yapacağız. Yün falan, pardon, halı döşeceğiz. Etrafına da halı döşeceğiz. Sonra üst kata da halı döşeceğiz. Buraya arkadaşlar başka bir şey yapıyorum. Hemen arkadaşlar yorumları yazın. Eğer arkadaşlar 1000 abone olursak ve 4000 saat izlemeyi geçersek 90 TL'lik 90 mı 100 mü neyse işte. Aa, işte onları vereceğim size yani. Onları diyorum ya. Bunlardan vereceğim size. Hangisini istiyorsun? Mesela Steam mı istiyorsunuz? Brawl Stars mı istiyorsunuz? Play Store mi istiyorsunuz? Ona göre yorumlarda arkadaşlar açıklama kısmında yazın. Şu biraz tohum topluyorum ama tohumda hiç gerek yok yani. Yani böyle alışmışık artık yani. Şunları alalım kolayca. Bu arada arkadaşlar Minecraft birinci sezon olacak, ikinci sezonda sizin like'larınıza bağlı. Eğer arkadaşlar bu videoyu 7 like geçerse devamı gelecektir. Bunun eminim. Neyse arkadaşlar hemen şuraya gidelim. Yatalım hemen. Gördüğünüz gibi yaratıcı mod dediğinde ben orada şey yaptım. Ne diyorum? Böyle bir şeylere baktım. Yani bir şeylere baktım diyorum ya. İşte bir şeyler yaptık neyse. Anlatamadım <laughs> ben daha doğrusu. Şu başka var mı? Şimdi hemen şöyle hepsini yükleyelim taşlarımızın. O kaç tek taşlar var. Çok iyi. Şunları hemen pişirelim o zaman. Başka pişirecek ne var arkadaşlar? Görüyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Ya görürsünüz. Siz kralsınız arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama, yani açıklama diyorum. Kanalıma desene abone olun ve like atın. Oho. Şu an iyiyiz yani arkadaşlar. Şunu hemen tohumlarımızı yapalım. Nasıl yaptık ya?
Şöyle arkadaşlar 16 tane ekmeğimiz oldu. 16 tane. Şunları birleştirip şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun ve like atın. Dediğim gibi 1000 abonede 90 TL istediğiniz her kodu vereceğim. Size söz veriyorum. Tabi bunların hepsi olursa. Yani her videomu arkadaşlar sonuna kadar izleyin. O zaman olur. Rahat bir şekilde. Hemen arkadaşlar şunları şöyle yapalım. Lan lan lan. Aa, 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 aa! Oyun evrim geçiriyor. <laughs> Abi öyle bir yere yapmışım ki ben de. Aa, buraya ne yapabiliriz? Aa arkadaşlar buraya bir şey yapabiliriz. Buraya sandık odası gibi bir şey yapabiliriz yani. İyi ki çıkmış lan. Burası nasıl çıkmış? Neyse. Hemen şöyle. Zaten azmış ya. Hemen arkadaşlar ben bir kürek yapayım. Hem küreğimiz var mı? Ah yok. Yok, çok güzel ya. Hiçbir şey yok yani. Kendimde de yok, evde de yok yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani arkadaşlar. Aha. Aha. Hiç mutlu olmadım yani. Hemen şöyle gidelim. Hadi hadi koş koş. Hadi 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 hadi. Ne acelemiz varsa artık. O kadar acelemiz varmış ki. <laughs> Hadi hadi diyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Der gibi. Oo, kaç tane ekmeğimiz var? Bayağı bir ekmeğimiz var arkadaşlar. Hemen şunu da pardon, crafting table pişirsek çok güzel şeyler olur. Hiçbir şey olmaz. Ne yapacaktık biz? Hemen şunu alalım. Bir tane demir. İki hatta. Ondan sonra biraz çubuk yapacağım arkadaşlar. Çubuk. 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 Aha şunu da lazım bize. Abi çubuk diyorum, ne arıyorum yani. Herhalde çubuk yok. Hemen şuraya yapalım. Pardon. Şöyle. Bayağı bir çubuğumuz yeterli o kadar. Hemen şöyle iki tane de. İki tane de şöyle kürek yapalım. Şurada dursun bir yerde. Şunu da hemen aşağı alt tarafa koyayım. Bugün arkadaşlar koyun bulmaya çalışacağız. Tabii bulursak. Tabii bulursak. Burada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun ve like atın bu videoya. 7 like gelirse devamı gelecektir. Ne yapsam lan? Neyse şunları hemen yapalım. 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 Şu kapıyı kapatalım ha. Şimdi şöyle şuraya güzel bir çukur açacağız. Lan.
Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Devam edelim. Böyle kırdım arkadaşlar hemen. Zaten küren canlı görüyorsunuz. Gitmiş. Buraya arkadaşlar ne yapacağımı buldum. Şu ışıklar koyalım da canavarlar falan doğmasın. Beni uğraştırmasınlar. Şöyle de koyalım. Şuraya da koyalım. Buraya arkadaşlar hayvanlarımızı, yani inekler, koyunlar gibi şeylerimizi buraya koyup burayı kapatıp onları yani ne desek bilemedim. Yani bayağı bir şey yapacağız. Bir sürü hayvanımız olacak arkadaşlar. Ondan sonra bazılarını keseceğiz. Ondan sonra gene olacak. Ondan sonra o büyüyecek. Tabii ki. Ve ondan sonra arkadaşlar bayağı bir iyi olacak. Hemen şunları alalım. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun ve like atın. Şu dursun. Ne olur ne olmaz. Bugün arkadaşlar ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Nedir işte, nedir diyorum ya. Şeye gidene kadar böyle ejderhalı var ya, oraya gidene kadar arkadaşlar sezon devam edecek. Ondan sonra geldiğimizde sezonun hepsi bitecek. Ya zaten Nether'a az kaldı yani. Oha köpek. Kemik var mı? Abi kemik yok. Evde de yok büyük ihtimal. Köpeği hapsedelim arkadaşlar hemen. Kardeş. Kardeş gel kurtarıyorum. Şimdi bunu vursak evcilleşir mi? Allah. Allah. Allahu Ekber. Allah abi abi. Abi vurmak istemiyorum. Hataydı. Bu bir hataydı. Bu bir hataydı. Oh. Neredesin lan? Pardon ya. Gelsene. Gel seni tokatlayacağım biraz. Tokatlayacağım. Abi şunu bir alalım. Abi nerede o köpek? Köpekciğim. Şurada bir yerde arkadaşlar. Isırmasın değil mi? Kardeş gel gel. Şş, şş. Oh iyi ki vurmadım. Gel canım benim. Kardeş gel işte. Ha geliyor mu?
Gel canım benim. Gel. Gel gel. Ha, inek var orada. İki tane inek var arkadaşlar şurada. Bize koyun lazım. At var lan. Şunu alayım. Kardeş seni buraya hapsedeceğim. Lan. Abi sen ne adamsın ya. Toprak. Toprağımız var. Çok güzel. Kardeş şimdi şöyle kapatacağım. Ay kaçma. Kaçma. Abi niye kaçıyorsun ya? Yapmıştım ne güzel sana. Aha. Dur, dur, dur. Kardeş sen bir kaçma lütfen. Abi niye koyulmuyor? Dur şunu şöyle yatak. Tamamdır. Üstünü açalım. Nefes alsın. Ölmesin. Heh, şurayı da kapatalım. Lan oğlum. Oğlum bir çık. Bak beni de düşürecek. Hayvan. Aa, dur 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 dur. Şuradan kapatabilir miyiz? Şöyle. Heh. Şu an lan abi. Abi. Abi böyle bir yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Dur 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 dur. Dur belki yakalatabiliriz şu anda. Abi şu an suya düştük ya. Her şeyimiz bitti. Aha, koyduk. Ah çok güzel, çok güzel. Oh çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen burayı kapatacağız. Kapat lan. Evet sen burada dur köpekçik. O denizi kapatacağım ama. Neyse sen orada yüz bir şey yap. Ben şuradan kaçayım. Yaratıklar gelecek. Onlar arkadaşlar dur yaratıklar gelsin. İskelet varsa iyidir. İskelet yoksa ben de yokum yani. Yok mu? Neyse. Kime? Kime adam lan? Kime adam lan? Buraya gelsin hadi. Yoksa gelsin. Ay çok korktum. Şurada bir tane iskelet var. Bakın gördünüz arkadaşlar. Aşağı. Siz benim korkulu rüyamsınız lan. Sizi ama seni rüyamda gözettireceğim. Gel. Aa, bu ne çok canlı ya. Arkadaşlar iskelet anca böyle şaşırtınız. Sonra kafasına dalarsınız. Yeah, çok güzel, çok güzel. Bir seveyim. Ne yapayım ben bir seviyeyi? Alayım ben hemen şunu. Koş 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 koş. Şuraya hemencik. Creeper var şurada. Aha.
Gel gel. Abi öyle bir yapmışım ki iskelete. Yeah. Abi. Adamsan gel. Dur dur dur, daha gelme. Şöyle arkadaşlar hemen görün. Al sen şunu. Dur dur, yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Bir köpek için arkadaşlar bu kadar işe girerim ben. Öyle bir adamım ben de. Abi o kim lan? Abi kaç yani ben. Abi 1000 tane creeper var. 1000 tane creeper var. 500 bin tane creeper var arkadaşlar şu anda. Arkamda 5. Abi kaç kaç. Yüzleşemeyiz bunlarla. Koş abi, ne bekliyorsun abi? Arkamızda bir tane zombi. Zombiler var arkadaşlar şu anda. Kaç kaç. Hop hop abi. Abi. Kaç kaç kaç. Oh. Oh, çok iyi. Arkadaşlar şu anda çok iyiyiz. Aa, ne yapacaksın lan? O iskelet nerede iskelet? Aa, bana onun işini bitireyim. Aha. Şimdi hadi sen bay bay. Canım öldü mü? Ölmüş. Şunu alalım. Şöyle hemen koydum. Çok güzel. İskelet söyleyin. Adamsa gelsin buraya. Lan. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ha iskelet arkadaşlar, şurada iskelet var. Şurada tam önümde. Şu an ıskalıyor. Şu an ıskalıyor. Şu an dayak yiyecek. Kılıç yiyeceksin. Gel kardeşim yani. Ne bekliyorsun? Dur lan. Abi. Her vurduğunu tutturuyor yani. Gel gel. Şimdi sana say say Adana merkez yapacağım, gel. Lan lan abi. Şu an gelmeyin. Şu an gelmeyin. Oh tamam. Şu anda böyle. Etrafımı sarıyorlar arkadaşlar. Lan oğlum siz iskeletseniz o kadar zeki değilsiniz. İşte arkadaşlar. Arkadan bıçaklayacağım. Abi bu da hayvan gibi bir şey ya. Dur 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 dur. Gel. Gel. Aha girdim, geldim geldim. Sen bana 500 bin kere vurdun. Abi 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 gel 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 gel. Aa, sen de bak, ikiniz de beni ortada sıkıştırdınız. Bunun hesabını arayacaksınız. Şimdi arkadaşlar gizlice gizlice. Abi her tutunu.
Kardeş şimdi gel. Bak. Bak öyle vurmakla olmuyor. Öyle vurmakla. Abi. Abi hepsi var. O 4 tane kemik. İnşallah iyi olur. Hemen arkadaşlar koşuyorum eve. Abi siz canavarsınız. Zeki değilsiniz. Abi kaç kaç. Abi abi. Bas abi bas. Ne bekliyorsun abi? Abi evimin önünde 5000 tane creeper var. Arkadaşlar şu an çok kötüyüz. Birazdan videoyu bitireceğim. Hop. Şimdi arkadaşlar buradan uzaklaşıyorum. Koş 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 koş. Abi abi. Bir hataydı. Bu bir hataydı. Kardeşler bakın gidin. Bak. Bak iskelet. Oğlum bak. Abi. Bana da aslında örümcek lazım. Gel. İlla ki elmastan dayak yiyecekler. Elmasımız tabii varsa ama yok. Kaç? Oh, 1000 ton. Patla. Patla oğlum. Patla. Patla lan. Patla. Abi. Gel. Sen öyle beni ısırmak kolay mı zannettin? Arkadaşlar videoyu bitirelim hemen. Bayağı bir dakika olmuş. Sen gelirsen buraya adamsın. Hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar bir M8 mikrofon kutu açılımı gelmesi için bu videoya kaç dakika? 1 milyon, şaka şaka. 1 milyon değil tabii ki yani o kadar abonemiz olsa tamam. Neyse. Ama değil. Evin de kapısı açıkmış. Hemen arkadaşlar yatağımıza gidelim, yatalım. Bu bölüm arkadaşlar çok maceralı oldu. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun. Merak etmeyin. Birazdan videoyu bitireceğim. Abi 1 milyon tane ok yemişik. Şu canlara bak yani. Hemen arkadaşlar ben bir şey yapayım o zaman. Bizim köpüşü evcilleştirek. Abi cadı falan var. Arkamda cadı var. Şurada. Şu, pardon şurada. Bedava. Abi 6. Bak creeper. Creeper. Bak korkutma beni. Bak. Bak korkuyorum zaten ha. Şuna. Kaç tane örümcek almış? Oh, abi çok korktum. Şu an korkuyorum abi, gelme. Gelmeyin peşime. O 2 tane örümcek. Örümcek var 2 tane.
Siz bana lazımsınız. Örümcekler. Örümcek kardeşler. Bana vurma. Bana oradan vurma. Aa, biri gitti. İkisi gitti. Kaç tane şeyimiz var? 2. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi arkadaşlar hemen şeyimizi bulalım. Bizim köpüşü. Abi öyle sonsuz canı. Abi şu buruna bakar mısın ya? Köylü karşıma bir şey bu ya. Öl lan ağzı. Hızlı. Hızlı öl. Lan abi. Abi. Oh. O hayvana bakar mısın? Abi ne yaptın sen? Arkadaşlar buna okla danacağız. Okla. Hadi şu büyü gitsin. Allah kahretsin. Aa, burada da varmış. 11 tane. Şu an arkadaşlar çok kötüyüz. Gel cadı, elimdeki sana yedirttireceğim. Gel kemik. Kemik yer mi? Seven mi? Abi bak. Gidin başına, canıma bak sen ya. Şu kadar canlı herkesi dalıyoruz yani. Bak abi dalışmak istemiyorum. Adam kafamı gözümü koparacak. Neyse arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ben hemen şöyle aşağı kazayım ya. Yoksa bunlar beni gebertecek ha. Ha tamam. Ha, o gülüyor baba. Seni döveceğim. Neyse arkadaşlar eğer kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ben arkadaşlar sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. 1000 abonede ve 4000 izlenmede 90 TL kodlar vereceğim. Bay bay.